İnsan yedisinde neyse 70'inde de odur. Öyle bir karakterdir. Sen de daha kendine yakın olan bir karakterle birliktelik sür, anladın mı? Öyle işte belki düzelir. Düzelmez hayatım, nah düzelir, olmuyor. Olmaz. Değiştiremezsin bir erkeği. Erkekler çok zor huyundan vazgeçer. Erkek sevdiği zaman da en fazla 2 yıl, 3 yıl size katlanabilir. Onu değiştiremezsin ama kendine yakın karakterde birini bulursa hiç değiştirmene bile gerek kalmaz ki. Ne kadar güzel bir duygu. Ben 24 yaşındayım. Affettim, değişmez değil. Değişmez, değişmez hayatım. Niye değişsinler ki? Niye değişsinler? Değişmez zaten. Düşünsene ya. Hele ki hata yapan erkek ne kadar kötü bir şey ya. Anında soğuma sebebi sizin için. Bu sizin için anında soğuma sebebi olsun. Ve bir ilişkide aldatıldığınız zaman da hiç kendinize suç aramayın. Sakın kendinizi sorgulamayın. Karşı taraf sizi kaybetmiştir. Ben bu şekilde kendi durumumu atlattım yani, anladınız mı? Tamam aşkım, alacağım. Alacağım. Ama hiç bana destek gelmiyor. O yüzden PK yapmak istemiyorum yani. 22 Şubat doğum günüm. Engelledi mi? Engellesin. Boş ver. Zayıfladım aşkım ya. Vallahi. Gıdımıdı. Gıdımıdı gitti. İşte bunu ben kendim, işte insan kendine değer verdikten sonra diyorsun ki ay bir de şöyle bir şey var kızlar, birine karşı bir şey hissettiğinizi düşünün. İşte araya böyle ayrılıyorsunuz ve geçmişe bakıyorsunuz. Yani ay ben böyle karşıma alasım geliyor diyorum ki ya ben senin gibi karakterle nasıl ya? Ya nasıl ya? Yanımdan geçse bile selam vermeyeceğim bir tipsin ya. Ben seninle nasıl konuştum ya? 2 dakika sohbet muhabbet edemeyeceğim erkekle 4 ayımı nasıl geçirdim ya? Diyebiliyorsunuz. Bu da aslında çok güzel bir duygu, biliyor musunuz? Çünkü bakıyorsunuz senin bir kere senin vizyonunda bile olan bir erkek bile değil yani, anladın mı? İnşallah bunu görürsünüz. <laughs> Yaşarsınız. Ama öyle. Ve mesela atıyorum hayatınıza şu an biri girdi, şey düşünebilirsiniz ya ben onun gibisini bir daha bulamam. Yok. O kadar iyi anlaşıyoruz ki. Onunla gülüyoruz, onunla eğleniyoruz. Ama bir süre sonra hayatına yeni biri giriyor, diyorsun ki ya demek ki böyle erkekler de varmış ve demek ki daha iyisi varmış. Anladınız mı? Allah'ım inşallah o duyguyu yaşarım ya. Bilmiyorum ki kızlar. İnşallah karşıma çıkar.
Saçım kaynak. Teşekkür ederim hediyeler için. Çok teşekkürler. Sağ olun. Beni aldattı ama yeni sevgili çok seviyor. Neden ya? Aşkım bunu sorgulayamazsın. Bu kalp işi. Gönüle bir şey diyemezsiniz. Hissiyatı bir şey diyemezsiniz kabullenmekten başka. Tabii ki haksızlık yapıyorsa hakkını vereceksiniz yani. Hakkınızı savunacaksınız ama gönül yani. Bir tık öyle düşünün. Size bir şey hissedememiştir ama size umut vermiştir. Umut vermeyin. Bir şey hissetmiyorsunuz. Oynamayın yani. Bu kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. Oyalamayın insanları. Daha da çok umut. Bir de erkekler de aşık olunca of, ay çekilmezsiniz. Sizin aşk acınız da çekilmiyor. Teşekkür ederim. Ya evet hep bunu görüyorum. Kendimi çok kaybettim biliyor musun ya aşkım? Eski halimi çok kaybettim ve bununla çok gurur duyuyorum. Düşünce tarzım değişti. Hayata karşı bakış açım değişti. Bu şekilde kendimi kaybettiysem ve geriye baktığım zaman aa kaybettim Dilara'yı bıraktım görüyorsam ve bunu gerçekten görüyorum ve kendi gurur duyuyorum yani. İnşallah siz de kendinizi kaybedersiniz. Bu çok güzel bir his, çok güzel bir duygu bebişim. Evet ya en kötü his aşk acısı böyle kim bekliyor? Hayata nasıl bakıyorum? Aşkım önceden her şey çok stres yapardım. Mesela bir olay olduğu zaman böyle kafama takardım. Artık yo niye başkalarının mutluluğu üzerine kendimi mutsuz edeyim ki? Ama işte bunu da kafada kurmanız gerekiyor. Ona inanmanız gerekiyor. Çok ya da hayatta çok büyük şeyler yaşadıktan sonra bu olgunluğa kavuşuyorsunuz. Şimdi çok böyle olay yaşamadığınız ya da hayatınız çok kötü geçmedi diyelim. Bu duyguyu anlayamazsınız. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ben çok sıkıntılı zor zamanlar geçirdim ama böyle bir geçmişe baktığım zaman iyi ki de geçirmişim diyorum yani. Yoksa böyle biri olmazdım. Ben hemen hemen bir 7-8 aydır çok iyi hissediyorum kendimi. Ondan önceki hayatımda bakıyorum diyorum ki bu Dilara bu değil yani. Bir de insan hiçbir zaman gelişimini tamamlamaz. Ben her zaman her konuda kendimi geliştirmeye bakıyorum. Bence siz de yapın. Ve bir erkek için değişmeyin bence. Bırakın bir erkek sizi siz olduğu gibi kabul etsin yani, anladın mı? Evet ya 60 kilo 5 kilo fazlam var. 55 kilo ideal kilo çok güzel. Ece. Aşkım. Boyum 1.74.
<coughs> Ama hiç o içimdeki benim de enerjimin kayboldu böyle gece gece bu böyle her gece ağladığım zamanlarda oldu. Kızlar böyle enerjik olduğuma bakmayın. Hepimiz o zorlu süreçlerden geçiyoruz ama önemli olan o zorlu süreçlerden ders çıkarmamız ve hayatımıza o şekilde devam etmemiz. İşte bazıları bunu yapamıyor ve böyle bir olay yaşadıktan sonra ya aslında dünyanın sonuymuş gibi hissediyor ama hiçbir zaman dünyanın sonu gelmez. Daha iyi kapılar açılır. Unutmayın bunu. Ben bunu hayatımda hala da yaşıyorum bu arada. Çok ve 2 ay öncesine kadar çok sıkıntılı dönemler geçiyor. Çok özelimi burada anlatmıyorum fark ettiyseniz. Ama ya teşekkür ederim. Bilmiyorum ki aşkım, 1.62 boy, 48 kilo bence iyi. Güzel. Söyle aşkım. Vallahi nasıl olsun aşkım ya. Ya çok anlatmıyorum burada aşkım özelimi. Yok öyle değil artık. Burada hiçbir şekilde özelimi ne yansıtırım ne açıklarım hiçbir şekilde yok aşkım. Ne antiler var burada bizim anlattığımız şeyleri böyle değişik şekilde başkalarına ileten insanlar da oluyor. O yüzden ben çok özelimi burada anlatmıyorum. 26 yaşındayım. 25 yaşındayım pardon. Ben niye ikide bir 26 diyorum? Kız bir ay sonra 25 olacağım. Hep kendime bir 26 diyesim geliyor ya. Niye öyle? Dilan fön tarağını da götürmüş. Kahküllerim de uzamış. Kıza hediye atmıyorsunuz. Kendimi kötü hissediyorum ama. Ya teşekkür ederim. 2000 doğumluyum. Berke yayında değil. Berke yayında değil ya. Ben böyle bir küçük bir tatil istiyorum ya. Böyle güzel bir tatil. Doğayla iç içe. Yayında mıydı? 2004'lü. <laughs> Valla ben de istiyorum da olmuyor aşkım. Aynı konudan şeyiz yani, anladın mı? Anladın sen beni. Ne zayıfladım yemedim ya aşkım. Ama bugün makarna yedim. Dün de biraz yedim. Arada bir böyle kendime izin veriyorum. Ay, bedenim de bir tatlansın yani. Ağzı tatlansın bedenimin kız.
Vallahi en son 59 kiloydum. Aşkım benim vücudumda çok ödem oluşuyor. O ödemi atlatırsam inanılmaz derecede böyle çok seviyorum kendimi. O ödem özellikle ekmek, makarna tarzı şeyler tükettiğim zaman çok çok kötü oluyorum. Lise hayatım çok iyiydi. Aşkım ben üniversite hayatım da benim lise hayatım da çok eğlenceli arkadaş ortamlarım olduğu için ben de çok konuşkan bir insanım, çok sosyal bir insanım. Asla böyle tam evet çok yalnız kalıyorum ama yalnız kalınca tam kalıyorum. E, iki gün dışarı çıksam eve girmem. Öyle bir tipim yani. Ordu Üniversitesi. Yayında mı? Bakalım. Aa, başka biriyle yayın yapıyor ama şu an. Kendi evimiz değil ya aşkım. Keşke. Si- Sinema televizyon bebişim. Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum. Ya evet ya o soruyu da çok alıyorum aşkım.